Şimdi hepiniz beni suçluyorsunuz. Bana kızıyorsunuz. Ama bütün bunların sebebi ben değilim. Asıl suçlu o, kocam. Aramasanıza kardeşim. Abonelik falan istemiyorum, meşgulüm.
Benim ateş püskürtme gücüm var.
Hadi ama Elif ya. Dükkana geç kalıyorum. Ustalar geldi gelecek. Nerede kaldın? Hadi aç şu telefonu.
Baba, annem ne zaman gelecek?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Beni küçük düşürdü. Kadınlık onurumla oynadı. Galina diye bir kadınla aldatıyormuş beni. Gören de yüzünü böyle mazlum bir adam sanır değil mi? Aldatmakla kalmamış, ona bunu anlatmış. Hemşire Semra'nın da kocası onu aldatıyor. Bilen var mı? Yok. Bizimki hem yapıyor hem anlatıyor. Utanmaz. Sayende dosta düşmana maskara oldum. Rezil oldum. Bana nasıl gülüyorlar duyuyor musun?
Sadece bir kişiye söyledim.
Çenesi düşük biriymiş demek ki. Madem uçkurun düşük, niye gidip bir de çenesi düşük birini anlatırsın kardeşim? İnsan böyle mahrem şeylerini ağzı sıkı insanlara anlatır. Senin yüzünden düştüğümüz şu duruma bak.
Alo, sizi aramayın dedim değil mi? Meşgulüm. Aa Kevser. Affedersin, başkası sandım. Un helvası mı? Aa evet, süt de koyuyorsun. Evet. Şekeri suyla süte kat ama, tamam mı? Yapma kavururken.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Hiç korkmuyor musun?
Çünkü bugün ölmeyeceğiz. İkimiz de.
Of Kevser, kaç dakikası var mı? Kavur işte. Hem bırak un helvasını da televizyonu aç. Belki haberlere çıkmışımdır.
Bak etrafta kuş uçmayacak, tamam mı? İçeriye kimseyi
Beyefendi, size bir şey söyleyeceğim. Ben içeriye girmek istiyorum. İçerideki biri de dışarıya çıksın. Değişiklik yapalım.
Ha, rehine değişim programı diyorsunuz yani.
Onu diyorum işte.
Hanımefendi olur mu öyle şey? Lütfen, lütfen buyurun. Lütfen.
Kurban olayım ne olur. İçerideki kız benim öz be öz evladım. Gerçek yani.
Lütfen anlayışla karşılıyorum ama bizim amacımız içeridekileri sağ salim dışarı çıkarmak. Bunun için sizin de bize yardım etmeniz lazım. Buyurun efendim, buyurun. Lütfen. Kuş uçurtmuyorsun, tamam mı? Şefik, sen de hemen amiri arıyorsun, tamam mı? Bak, takviye ekip istiyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar, gözünüzü dört açın, kuş uçurtmuyorsunuz bakın. Çok dikkatli olun. Ben söylemeden hiçbir şey yapmıyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam mı?
Nazan! Nazan Hanım! Dikkat dikkat Nazan Hanım! Dikkat dikkat! Ben Yasemin Nazan Hanım. Ben Gamze'nin annesiyim. Nermin'in de arkadaşıyım.
Ya hemen bulun şu kadını hemen.
Yakın. Nazan Hanım Kur'an çarpsın. Hani ben demin deli kadın dedim ya. Yemin ederim sizinle hiçbir alakası yok. O tamamıyla benim evladım içeride Nazan Hanımcığım. Ayaklarınıza kapanıyorum sizin. Ben bir şey rica edeceğim sizden. Ben içeriye gireyim. Evlatcığımı dışarıya çıkarın ne olur. Bak yemin ederim ben çok çok iyi bir rehine olacağım. Yat yat kalk kalk. Ne derseniz yapacağım Allah peygamber aşkına. Nazan Hanım eğer anlaştıysak telefon numaramı veriyorum. Cep telefonumu yazın. Kalem kağıt bulun. Allah aşkına bir telefonumu söyleyeyim. 0500. Ya ne olur ya. Allah aşkına evlatçığım içeride benim. Evladım içeride ya.
Al bakalım hayatım.
Teşekkür ederim canım.
Kan şekerin düşmüştür senin şimdi.
Abartma Altaycığım. Sadece ayağımı burkmuşum. Biraz üstüne basmayacağım. O kadar.
Bana bak. Bundan sonra bu evde perde asmak, çıkarmak benim işim. Anlaştık mı? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Zelişciğim, ne oldu? Ne bu telaş böyle?
Merhaba canım.
Merhaba Nermin. Merhaba.
Nermin. Sorma hayatım, kadının biri kafayı sıyırmış, gitmiş bizim markete, elinde silah, müşterileri de rehin almış. Televizyon canlı yayın veriyormuş. Şuna bir iki dakika bakalım mı canım ya?
Ne diyorsun Zeliş sen? Ne günlere kaldık böyle?
Aç bakalım iyice görelim. Bakalım bizim market mi?
İçeridekilerin sağlık durumlarıyla ilgili bir bilgi hala elimize geçmedi. Şu an olayların yaşandığı marketin tam önündeyiz. Saldırganın bir kadın olduğu biliniyor ancak kimliği henüz tespit edilemedi.
Vallahi bizim market bu.
Aldatan kocasından intikam almak için bu eylemi gerçekleştirdiği öğrenildi.
Geç kızım, geç otur.
Yetkililer kadınla görüşmeye çalışıyorlar ancak bu konuda herhangi bir gelişme sağlanamadı.
O kız Yasemin değil mi?
Bilgiler geçtikçe sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz.
Vallahi o. Vallahi o. Açmıyor, duymuyor.
Ay ne işi var o kızın buralarda? Ay evde oturup güzel güzel televizyondan izleseydi ya. Meraklı işte, meraklı.
Ay ben onu bir başına bırakamam orada. Alayım geleyim bari.
Zeliş'ciğim sakın oyalanmayın. Çabuk gelin, merakta bırakmayın bizi.
Tamam canım.
Of. Ha, İrem, evladım sen de bir çay demleyiver ha. Böyle televizyona bakarken boş boş durmayalım. Ha, yanına bir de kıtırık şeyler getir. Boş çay mideyi kazır kazır.
Evet sayın seyirciler, tekrar olay yerindeyiz.
Ben demlerim Macide Hanım.
Ha, olur.
Emniyet yetkilileri hala saldırganla irtibat kuramadı. Rehinelerin sağlık durumuyla ilgili bir bilgi... Evet sayın seyirciler, az önce ilçe emniyet müdürü de olay yerine geldi. İlçe Emniyet Müdürü'nden aldığımız bilgilere göre ofis kısmına kaçarak saldırgandan saklanmayı başaran market sahibi ve bir kadın müşteri
Keremcim, telefona bakar mısın oğlum?
Alo?
sayesinde içeride yaşananlarla ilgili kısmen de olsa bilgi sahibi olduk.
Evet.
Saldırganın adı Nazan Serhatoğlu. Kendisi market sahibi Bilal Serhatoğlu'nun eşi. Daha önce de aktardığımız gibi kocası tarafından aldatıldığını öğrenince öfkeden çılgına dönen saldırgan marketi basarak içeride alışveriş yapan masum insanları silah tehdidiyle alıkoydu.
Nermin, sen bunu tanımıyor muydun?
Evet.
Bu arada bir market görevlisi vuruldu ama yaralı halde kaçmayı başardı ve baskını gerçekleştiren kadının
Hatta bu sabah karşılaştık onunla.
Emel abla aradı.
Nazan Serhatoğlu olduğu bilgisini doğruladı.
O da içerideymiş.
Aman Allah'ım. Sen koru ya Rabbim.
Yetkililerden bilgi aldığımızda size aktarmaya devam edeceğiz.
İyi miymiş?
Evet. Kendilerini müdürün odasına kilitlemişler. Ama Gamze, Elif abla ve Arda da rehineler arasındaymış.
Benim hemen oraya gitmem lazım.
Hayatım nereye gidiyorsun Allah aşkına bu ayakla? Hem gitsen ne yapabilirsin ki? Oturur musun lütfen? Ben açarım.
Altay merhaba.
Gel bakalım gel. Gel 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 gel.
Çocuklar kardeşinizle ilgilenin. Nermin çocuklar bir süre burada kalabilir mi? Ya Elif markete gitti daha gelmedi de. Boya badanı için ustalar gelecekti. Ben onları bekletmeyeyim olur mu? Bunlar da çocukların eşyaları. Ama geçmiş olsun ayağına ne oldu?
Sağ ol.
Ne oldu? Haberlerde kötü bir şey mi var yoksa?
Olay yerinden son durumu aktarıyorum. Rehineler yaklaşık bir saattir içerideler. Market sahibinin eşi Nazan Serhatoğlu tarafından rehin alındılar. Rehine yakınlarının endişeli bekleyişleri devam ediyor.
Memur Bey anlamıyorsunuz.
Bizden ayrılmayın.
İçerideki benim karım diyorum size. Ya biz kavga ettik. Onu aldattığımı sandığı için bana kızgın ya. Kimseye zararı olmaz onun. Bırakın geçeyim konuşayım ya. İkna ederim ben onu. Ya gözünüzü seveyim. Bırakın geçeyim ya.
Abicim Zeliş değil mi ya? Zeliş'in değil mi?
Zeliş! Zeliş! Ay, buradasın Allah'ıma şükürler olsun ya. Bir an içerideki sen sandım. Ödüm bokuma karıştı be kızım ya.
Ay merak etme Kudretciğim, ben senin dışında kimseye zarar verecek bir kadın değilim yani. <laughs> Elif'le Gamze içeride.
Yapma ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.